Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün toplamdaki bu fırsatı yakaladık. Bugün ikinci videomuz. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın.
Ne oldu? Komando antrenmanı mı Hamza?
Evet.
Evet. Her hareketten sonra elimizi arkaya getiriyoruz. Evet. Devam.
Baba bir de şu esnemeyi çek.
Evet. Bir sağa bir sola esneme. Evet. Harikasın Hamza. Harikasın. 5 defa öyle. 1. Evet. 2. 3. 4. Tam bir komando. Esnemeler.
Evet.
Harika. İşte be. Türk komandosu böyle olur.
Ne oldu?
Türk komandosu böyle çalışır.
Bir de yer altından esneme bak.
Evet.
Yeni çıkarttığım hareket. Bekleyin arkadaşlar.
Evet. Devam.
Yer altı esnemiş. Baba.
Evet. He, aşağıda esneme mi?
Çek. Alttan çek. İşte böyle.
Evet.
Bu demiri de sağ olsun dedem, annem aldı ama dedem çok önceden taktı buraya. Baba bunu da çek.
Çekiyorum. Harika esnemeler.
Bak bir de şöyle.
Müthişsin ya. Tam bir komando ya.
Hey maşallah. Aferin sana.
Tamam.
Senin gibi arkadaşlarına bir mesaj vermek ister misin?
Evet. Ben de spor yapmalarını tavsiye ederim. Bir tanıdığım arkadaşım zaten yapıyor. Onun da YouTube kanalı var. O da beni takip ediyor. Onu da ben takip ediyorum. Şu an dün bir video çekmiş. Onu izleyemedim. Kendi videomu çektikten sonra arkadaşımın videosunu izleyeceğim. Devam ediyoruz.
Devam edelim. Harikasın.
Baba kayıt alıyor musun?
Evet. Alıyorum, alıyorum. Sen yap. Ama 20 defa önce bir eğil kalk yapalım. Sayalım bir de.
Bir. Kalkış böyle.
Müthiş. Tam dik kalkalım. İşte böyle. 2 oldu.
2 oldu.
20'ye kadar.
3 oldu. Baba alttan da çekiyorsun değil mi?
Çekelim böyle. Sen iste yeter ki.
Bak. Şimdi
4 oldu.
ben şöyle bir şey yapalım. Ben aşağı eğildiğimde kamera aşağı gelsin. Üste böyle yaptığımda kamera buraya gelsin.
Tamam.
İşte biraz da esnemeleri yapalım. Devam ediyorum. Tamam. Ya bu az önce yaptığım spor arkadaşlar, bu arada yaptığım sporun çok faydası oluyor bazen. Mesela ben buradan çıktığımda yürüyeceğim, bakacağım faydası oluyor mu diye, ona göre yarın bir daha yapacağım. Evet, bu arada her zamanki gibi videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere.